Merhaba arkadaşlar, benim adım AhmetCevdet. Şimdi size mıknatıs neymiş hep beraber bunu öğreneceğiz. Bu neodyum mıknatıs. Bakın kalınlığına. Bu normal mıknatıs. Şimdi hangisi ha, hangi cisimleri çekebilir, hangi cisimleri çekemez? Şimdi onu göstereceğim. Bakın neodyum mıknatıs bunu çekemiyor çünkü bu bakır bir kaşık. Ama bakın çelik bir kaşığı çekebiliyor. Bakın plastiği de çekemiyor. Normal mıknatıs bakırı çekemiyor. Çeliği çekiyor. Plastiği de çekemiyor. Şimdi hangisi daha güçlüymüş, hangisi güçsüzmüş, onu göstereceğim. Şimdi bakalım bunu. Bakın oynamıyor. Neodyum mıknatısa bakalım. Azıcık bunu çekeyim. Evet. Şimdi neodyum mıknatıs güçlüymüş. Normal mıknatıs güçsüzmüş. Şimdi bunları kaldırıyorum buraya. Bakalım bu ağır çekici hangisi kaldırabilecek? Çok ağır bir metalden yapılmış. Bakın mıknatıs, normal mıknatıs bunu kaldıramıyor. Ama neodyum mıknatıs bunu kaldırıyor.
Bu, bundan neyi anladık? Demek ki neodyum mıknatıs normal mıknatıstan daha güçlüymüş. Bir de e, ba, mıknatıslar bazı cisimleri çekemez, bazı cisimleri çekebilir. Görüşürüz.